Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar biliyorsunuz tarihte bir Hacivat ile Karagöz'ümüz var. Hacivat ile Karagöz 1299'da kurulan Osmanlı'nın ilk ve en büyük camisi olan Ulu Cami Bursa. 1399 Bursa Ulu Camii'nin inşası. Bursa'nın Ulu Camii'nin inşası ile ilgili çok rivayet var. Mesela arsanın istimlakı konusunda şimdiki gibi belediye ücretini örüp istimlak edemiyor. Satan kişinin rızası lazım. Gayrimüslim bir teyze arsasını, evini satmıyor ve ölüyor. Satmadan vefat edince bu gayrimüslim teyzenin evinin olduğu yerde namaz kılınmaz diye fetva veriyor Şeyhülislam ve onun evinin olduğu yer caminin ortasına denk getiriliyor çizim esnasında ve orada şadırvan yapılıyor. Böylece gayrimüslim ölen teyzenin evinde kimse namaz kılmamış oluyor. Caminin içinde şadırvan var. İşte bu caminin, Ulu Cami'nin inşası esnasında iki duvar ustası var. Hacivat ile Karagöz. Bu iki duvar ustasının komiklikleri, şimdiki tabiriyle stand-up yapmaları insanları, işçileri güldürüyor, eğlendiriyor ama inşaat gecikiyor. Bundan dolayı rivayet odur ki ikisinin de kellesi gidiyor. Şimdi bir de bizim bu devrin hacivatları var. Sene 2024 ama Hacivat bizde bitmiyor. Karagöz de bitmiyor. İşte bu Hacivat ile Karagözlerden bir tanesine ben bol miktarda video yapıyorum. Dostlar kanunen ispat edilen bir yalan için mesela bir ceza düşünün. Bir yalana bir ceza 1 lira olsun ya da 10 kuruş olsun. Eğer bir yalan için 1 lira ceza kesilse bu gördüğünüz adam memleketin hazinesini ödese, Merkez Bankası'ndaki bütün paraları ödese borcu bitmez. Öyle mükemmel, doyumsuz ama müthiş bir şey. Şimdi onlardan bir örnek seyredeceğiz, dinleyeceğiz. Bazı dostlar diyor ki ya buna ne gerek var? Bununla niye muhatap oluyorsun? Bunu niye dinletiyorsun? Bunu neden insanlara gösteriyorsun? Dostlar öyle demeyin. Öyle demeyin. Bunun peşinden giden o kadar çok insan var ki. Bunun peşinden giden insanlar tarla parasıyla Boğaz Köprüsü'nü satın almak isteyen köylüler. Bu adamın müridi.
Biliyorsunuz Sülün Osman mı, Sansar Selim mi? Bir tane işte meşhur bir dolandırıcı var. Mahkemede yargılanıyor. Hakim diyor ki neden diyor Boğaz Köprüsü'nü bu adama sattın, bu köylüye? O da diyor ki ben miyim diyor sahtekar, yoksa bir tarla parasına köprüyü satın almak isteyen mi sahtekar? Şimdi bu Hacıvat mı abartıyor? Yoksa bunu dinleyip alkışlayan, kitabını alan, arabasıyla, vasıtalarla bunun sohbetine giden mi problem? Hangisi daha ilginç diyeyim? Hangisi daha tuhaf bir yaratık? Önceleri ben bu adamların anlattıklarını durduruyordum, sonra soruyordum. Diyordum ki bakın ne dedi, farkında mısınız? Bu adam için böyle bir cümle kurmaya gerek yok. Efsane. Böyle bir şey yok. Peki niçin önemli? Dostlar, kitaplarında yazıyor. Bu adamlar ehli sünnet. Bu adamlar Hanifi ya da Şafii. Bu adamlar size namazın rekatını, zekatın oranını soranlar. Eğer gösteremezsen o zaman Kur'an bize muhtaç diyenler. Bu adamlara göre Kur'an bunlara muhtaç. Bu gördüğünüz vatandaş bir kitap yazmış. Kendi kitabının reklamına bir video çekmiş. Diyor ki bu kitabı alın okuyun yeter diyor. Başka kitap okumanıza gerek yok diyor. Vallahi açın bakın kendiniz görün. İşte bu insanların dini bu hale getirmelerinin sebebi karşılarındaki insanların bunları alkışlaması. Bunların şakşakçıları. Bunları başlarının üzerinde taşıyanlar. Bunların elini eteğini öpenler bu adamlara cesaret veriyor. Adam bakıyor, ulan millet yiyor. Millet yedikçe adam çıtayı arttırıyor. Çıtayı arttırıyor, çıtayı arttırıyor. Adamın bir videosu var. Ben adamın videosunda adamın söylediğini adama gösteriyorum. Şikayetçi olan yok. Ya şikayet edinsene kardeşim. Şikayet edin de başkaları da duysun. Şu söylediğiniz nasıl bir laf? Nasıl bir kafa? Nasıl bir ruh hali? Hakikaten anlaşılır gibi değil. Bunları sürekli deşifre etmek lazım. Sürekli göstermek lazım. Sürekli insanların gözüne sokmak lazım. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bu konuda ne düşünüyorsun? Adama söyletmek lazım. Adam gösteriyorum, gösterdiğim adam benimle beraber gülüyor. E kardeşim ne gülüyorsun? İşte sizin kafa, sizin kitap, sizin zihniyet. Kur'an yetmez diyenlerin zirvesi.
Nasıl inanıyorsunuz siz bunlara? Hadi inanmadınız. Neden tepki vermiyorsunuz? Adam diyor ki ya ben buna inanmıyorum. E o zaman tepkini göster. Tepkini göster. Şöyle bir iki laf söyle. Yok, onu da söylemiyorlar. Sırf arşive girsin diye yapılır bu video. Girsin kardeşim, girsin. Birisi, çocuğun birisi bunu dinler, bunlara sorar. Nasıl oluyor diye. Bakın şimdi mektuptaki keramete bakın. Mektupla yapılan işe bakın. Ya hakikaten zirve ya, nirvana.
Hazreti Ömer Nil Nehri akmadı. Dedi ki, mektup yazdı. Ey Nil Nehri. Hazreti Ömer halifedir. Müslümanlar Nil Nehri olmayınca susar. Kıtlık olur. O da halife olduğu için hemen mektup yazıyor. Kime mektup yazıyor? Nil Nehri'ne yazıyor.
Anladınız mı dostlar? Şimdi Nil Nehri uzaktan jeton düşmüyor. Nil Nehri salak. Hazreti Ömer Nil Nehri'ne mektup yazıyor. Tabi Nil Nehri de İbranice ya da Aramice bilmiyor. Arapça biliyor. Arapça Hazreti Ömer Nil Nehri'ne mektup yazıyor. Sonra o mektubu bir tane elçi alıyor. Bir tane ulak devesiyle gidiyor. Nil Nehri'ne getiriyor. Tamam mı? Ey Nil Nehri, Hazreti Ömer'den sana mektup var. Al diyor. Nil Nehri o mektubu alıyor. Okuyor. Nasıl, iyi mi? Ya bu kadar mucize varsa Ömer oradan söylese Nil Nehri zaten dinler. Mektuba ne gerek var? Ayrıyeten Nil Nehri'nin bütün etrafını da Hazreti Ömer halifeliğinde Müslüman yaptı. Yani Nil Nehri aksın ki etrafındaki Müslümanlar beslensin. Su bulsunlar, hayat bulsunlar. Nil'in etrafındakiler Müslüman değilse mektuba gerek yok. Ölsünler. Susuz kalsınlar. Kurusunlar. Ama Müslüman yazık. Müslüman olduğu için Nil Nehri'ne mektup yazıyor. Ey Nil! Buyurun dinleyelim.
Diyor ey Nil Nehri. Ak Allah'ın emriyle akacaksan al, beni oraya getirtmeyiyor. Mektup yazıyor.
Nil Nehri'ne diyor ki bak diyor beni oraya getirtme diyor. <laughs> Ya ondan sonra da diyorlar ki benim çocuğum ateist oldu. Ya senin çocuğun bırak ateist olmayı. Senin çocuğun var ya balık olur balık. Akşama kadar böyle yapar suyun içinde. Ateist olmasına sen şükret. Bu zekayı, bu seviyeyi dinleyen çocuk ateist oluyormuş. Öp de başına koy lan.
Deist olsun, agnostik olsun, ateist olsun şükret. Şu inanışla yaşayacağına, buna inanacağına bırak çocuk ne olursa olsun ya. Ne olursa olsun. Buna inanacak bir adam buna inanacağına ne isterse olsun. Bakın ne olursa olsun dönme ihtimali var. Buna inanırsa dönme ihtimali yok. Adam bulduğunu düşünüyor artık. Ben diyor buldum. O da Hazreti Ebu Bekir'e nasip olmuyor. Nedense dostlar Ebu Bekir'e fazla iftira yok. İşte vahiy inme sebebi, ayetin nuzul sebebi Ebu Bekir sıfır. Hazreti Ömer'e gelince bir patlama yaşıyoruz. Çok ilginç bir karakter Hazreti Ömer. Onun sebebiyle Hazreti Ömer yüzünden inen 30 tane ayet var. Çok ilginç bir durum hakikaten. Ve benim lütfen Hazreti Ömer'in Hazreti Ali'nin kızıyla evliliğiyle ilgili videom var. Lütfen bakın. Kendi eserleri, kendi kaynakları. Hayatül Sahabe'de yazıyor. Şimdi ya diyeceksiniz ki Nil Nehri'ne mektup yazan bir zeka ve kafayı düşünün. Bir de tehdit ediyor, rica da değil. Ey Nil, senden bir ricam var. Yazıktır. İnsanların sana ihtiyacı var. Hadi şöyle bir ak demiyor. Bak diyor beni oraya getirtme diyor. Nil'e söylüyor. Bunu bir de mektupla söylüyor. Bakalım sonra ne oluyor?
Alın o mektubumu Nil Nehri'ne atın diyor. Nil Nehri'ne atar atmaz Nil Nehri akmaya başlıyor. Ya Allah Allah diyor.
Allah Allah Allah.
Sahabeler ateşe giren olup yanmayanlar var. Ebu Bekir gelecekten haber veriyor. Diyor ki ey Ayşe, senin iki kız kardeşin ve iki erkek şeyin olacak. Kardeşlerin olacak, mirası böyle böleceksin. O da diyor ki ya baba daha çocuk olmadı ki diyor. E diyor ki annenin karnındaki kız çocuğudur diyor. Ben görüyorum diyor. Ultrasona gerek yok. Doğum kontrolüne gerek yok.
<laughs> Dostlar, Hazreti Ebu Bekir tahmin yapıyor. Mirası böyle dağıtacaksın diye. Neden? Miras ayeti yok mu? Allah Bakara suresinde miras ayetinin dağıtılmasını söylüyor. Ebu Bekir döneminde miras ayeti yok mu? Hazreti Ömer ayrıyeten böyle dağıtacaksın diye tarif veriyor. Tabi ne olacak? Şimdi ehli sünnet olmadığı için, Hazreti Ebu Bekir olduğu için, ehli sünnet olmadığı için ayetin hükmü kalkmamış. Neydi ehli sünnette kalkan ayet?
Ölüye vasiyet yoktur. Bakın, ölüye vasiyet yoktur. Öldüyse başın sağ olsun. Ölüye vasiyet yok. Şimdi Hazreti Ebu Bekir'in mirası nasıl dağıtacağını söylüyor ayet. Neden? Çünkü ölmeden söylüyor. Doğmamış çocuğa söylüyor. İki tane kızın olacak, iki tane oğlun olacak diye ultrasona gerek yoktur. Ebu Bekir gayipten haber veriyor. Gayipten haber veriyor Ebu Bekir. İşte dostlar, karar sizin. Ya ehli Kur'an olursunuz, size Allah'ın kitabı yeter. Ya da ehli sünnet olursunuz, bunlara inanırsınız. Hem ehli sünnetim, hem bunlara inanıyorum, inanmıyorum, acaba inansam mı diye çelişkide olan münafıktır. Ehli sünnetim diyorsanız bunlara inanmak zorundasınız. Ehli sünnet eşittir hurafe. Ben ehli sünnetim, işime geleni alırım. Sen ehli sünnet değilsin kardeşim. Sen araftasın. Henüz daha tarafı belli olmamış birisin. Tarafın belli değil. Ehli Kur'an olmadan Müslüman olmanız da zor. Netice bu. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.